gezmiş Yusuf Aslan. Mahkememiz Türkiye Cumhuriyeti Anayasasının tamamını, bir kısmını, tadil, tebdil veya ilgaya Cebren teşebbüs suçunu işlediğinizi sabit gördü. Türk Ceza Kanunu 146. Maddesi taksim 146 taksim bir maddesi uyarınca ölüm cezasıyla tezginize karar verdi. Çevirmişler denizi gezmişin yolunu emerekle de çevirmişler denizi gezmiş. ey malı da kalmış o ay anamcı Ali sormuş o bu zat malı itim bil. o sahneyi çok iyi somutladım. Bir mitinge gider gibi gideceğim idam. Asılma günü gelip çatınca o sevdiğim giysilerimi giyeceğim. Postallarımı, arkamı. Beyaz ölüm gömleği giydirmek isteyecekler. Giymeyeceğim. Kıraş falan da olmayacağım. Önce gidip orada oturacak bir sigara yakacağım. Sonra demli güzel bir çay içeceğim. Ha, bak Rodrigo'nun o ünlü gitar konçertosunu dinlemek isterim orada. Sanırım asılacak bir insanın son isteğini geri çevirmezler. Sonra organı kendim geçireceğim boynuma. Ve dönüp orada asılmamı seyredenlere "Burada ölen yalnızca bedenimdir." diyeceğim. Ama düşüncemi öldüremeyeceksiniz. Düşüncem yaşayacak. Aşk olsun. Aşk olsun. Aşk olsun sana çocuk. Aşk olsun aşk olsun, aşk olsun. aşk olsun. Aşk olsun. Aşk olsun sana çocuk. Aşk olsun. Acıyorsam sana anam avradım olsun. Acıyorsam sana Avradım olsun elbette Türkiye'de de en uzun koşuysa devrim o, onun en güzel en güzel yüz metresini koştun. İlk kopurladı verden en çekmez mersinen. İlk kopurladı verden en çekmez inen. En hızlısıydı hepimizin, en hızlısıydı hepimizin. İlk o duyuldu göğüslediğimi...